Siyasal iletişim, medya ve iletişim sosyolojisi, siyaset sosyolojisi ve kültürel çalışmalar alanında araştırmaları bulunan Fahrettin Altun, 1976 yılında Almanya Stuttgart'ta doğdu. 1998 yılında İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden mezun olan Altun, yüksek lisans eğitimini Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde, doktorasını ise McLuhan ve Baudrillard'ın Medya Kuramlarının Karşılaştırmalı Çözümlemesi başlıklı teziyle 2006 yılında İstanbul Üniversitesi'nde tamamladı. Altun, 2002-2003 yılları arasında Utah Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde misafir araştırmacı olarak bulundu. İstanbul Şehir Üniversitesi'nin kurucu akademik kurulunda yer aldı ve İletişim Fakültesi'nin kurucu koordinatörlüğünü yaptı. Bu görevlerinin yanı sıra 2008-2014 yılları arasında İstanbul Şehir Üniversitesi'nde İletişim Bölüm Başkanlığı'nı ifa etti. Ardından 2015-2017 yılları arasında İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde öğretim üyesi olarak görev aldı. Profesör Doktor Fahrettin Altun 2014-2018 yıllarında SETA İstanbul Genel Koordinatörlüğü ve SETA Genel Koordinatörlük Yardımcılığını yürüttü. Bunun yanı sıra İbn Haldun Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanlığı görevinde bulundu. Aylık Kriter Dergisi'nin genel yayın yönetmenliğini üstlenen Altun, TRT1'de Enine Boyuna ve TRT Haber'de Dışa Bakış adlı televizyon programlarına yorumcu olarak katkı sundu. Sabah ve Daily Sabah gazetelerinde köşe yazarlığı yaptı. Daha önce de TRT2 ve TRT Haber'de yayımlanan Ayrıntı programını hazırlayıp sunan Fahrettin Altun, Yöneliş ve Küre adlı yayın evlerinde editörlük, Anlayış dergisinde yayın yönetmenliği ve Akşam gazetesinde köşe yazarlığı yaptı. Modernleşme Kuramı kitabının müellifi olan Altun, SETA yayınlarından çıkan Milletin Zaferi 15 Temmuz, Terörün Kökenleri ve Terörle Mücadele Stratejisi, Türkiye'de Basın Özgürlüğü, Mitler ve Gerçekler, 15 Temmuz'da Medya kitaplarının yazarları arasında yer almıştır. Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na dönüştürülmesiyle birlikte 25 Temmuz 2018'de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı olarak atanmıştır. Fahrettin Altun evli ve 3 erkek 1 kız olmak üzere 4 çocuk sahibidir.